Sayın Tanal, buyurun.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Değerli Milli Eğitim Bakanım, ben eğitim sorunları bir türlü bitmeyen il olan Şanlıurfa'nın milletvekiliyim. Ve her gün sorunlara sorunlar ekleniyor. Şu anda Şanlıurfa ilimizin Akçakale ilçesine bağlı Aşağı Deren Mahallesi'nde Aşağı Deren İlkokulu bünyesindeki öğrenciler Suriyeli sığınmacılardan kalma derme çatma yamalı konteynerlerde eğitim görüyorlar. Mahallede 90'a yakın ilkokul öğrencisi 6 Şubat 2023 depremlerinin ardından ağır hasarlı duruma gelen okul binası yenilenmediği için konteynerler sınıflara ikili eğitime mahkum edilmiş durumda. Bu kış şartlarında minikler damladığı için üst kısmına branda çekilen konteynerlerde üşüye üşüye derse giriyorlar. Akçakale Aşağı Derenli çocukların anayasa tarafından doğrudan güvence altına alınan eğitim hakları görmezden geliniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Akçakale Aşağı Deren İlkokulu binasını inşa etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim değerli başkanım. Saygılarımı.